İktidara karşı olan insanların çoğu kendi partilerinin ülkeyi yöneteceği zamanı dört gözle bekler. Peki niye? Çünkü destekledikleri partinin ülkeyi ve onun kurumlarını düzelteceğine gönülden inanmışlardır. Şöyle düşünüyorlar. Bu kadar kötü haldeysek herhalde iktidar partisinin yüzünden. Bizse çok farklıyız. Biz uygar değerlerin tek temsilcileriyiz bu ülkede. İşte bu düşünceyi kullanarak kendi partilerinin propagandalarını büyük bir onurla yaparlar. Hatta daha da ileriye gidip bu değerleri sadece kendilerine mal ederler. Toplumun tarihinde ve duygusal yaşamında eşsiz bir yere sahip olan bir insanı kullanarak para, oy ve insan toplarlar. Bu düzen değişecek kardeşim derler ama eleştirdikleri düzeni kendi parti teşkilatlarında bile değiştirmezler. Yeter artık, iktidara genç birisi gelsin derler ama kendi parti liderlerini seçerken en az elli yaşında olmasını isterler. İlaveten bu parti liderleri en az on yıl partilerini yönetirler. Bu süreç içerisinde yapılan tüm seçimlerde başarısız olmalarına rağmen demokrasiyi katlettiniz derler. Ama kendi partilerinden kendilerine karşı çıkan insanları susturur, seçim zamanlarındaki delegelerinin çoğunu tek bir adam ya da gruba seçtirir, liderlerinin yerine göz diken kişileri de bu terbiyesizliklerinden ötürü kınarlar. Liyakatın içine ettiler derler ama ne gariptir ki kendi bürokrasileri bundan bir haberdir. Üzgünüm. İktidar değiştiği zaman büyük bir kırmızı devrim olmayacak. Yeni gelenler eskilerinin yaptıklarını bir bir ortaya dökecek ilk başlarda. Sonra seçim öncesi vaatlerinden bazılarını yapacaklar. Seçmenleri mutluluktan ağlarken onlar da bunca yıldır çektiğiniz acı bitti, artık biz geldik diyerek onlarla ağlayacaklar. Vatandaşlarının duygularıyla düşündüğü toz pembe birkaç ay ya da yılda bittikten sonra artık mantık devreye girecek. Halk pek çok şeyin değişmediğini anlayacak. Oo, aynısının kırmızısı gelmiş iktidara yahu diye hayıflanacaklar. Bu haksız bir yorum olacak çünkü bazı şeyleri değiştirecektir aynısının kırmızısı. Ama temel yapıya dokunmayacak çünkü bu işine gelmiyor.